Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Tutku Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Okuyorum, öğrenciyim.
Nerede?
Üniversitede, Balıkesir'de.
Çok güzel. Ne okuyorsunuz?
Elektrik elektronik mühendisliği 3.
Ay harika.
sınıf öğrencisiyim.
O hem de.
Aynı zamanda bu yaz için staj araştırıyorum.
Bu yaz için staj, buradan tüm izleyenlerimize söylüyoruz.
Evet. Evet.
Elektrik elektronik mühendisi olacak Tutku Hanım ve staj arıyor bu yaz için.
Evet.
Hangi yaz? 2025 yazı. Şimdi bundan 2 sene sonra seyrettiyseniz Tutku Hanım'ı bulmaya çalışmayın yani. O zaman çalışıyor olacak çünkü. Harika. Peki neler yapıyorsunuz okul dışında ve staj dışında?
Okul dışında sanatla iç içe olmayı çok seviyorum.
Ne gibi?
Keman çalıyorum, gitar çalıyorum, bazen sokak müziği yapıyorum.
Aa.
Bir de okulumun tiyatro topluluğundayım. Aynı zamanda aktif olarak tiyatro da yapıyorum. Hatta yeni Kocasını Pişiren Kadın adlı bir oyunumuzu sergiledik.
Aa.
Evet, evet.
Hem de neler neler. Aa, onların hepsini nasıl yapıyorsunuz ya?
Sanatla iç içe olmayı çok seviyorum. Çok keyif alıyorum ama tabii zor oluyor yani derslerle paralel götürmek.
Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Soruya göre değişir ama genelde kelime dağarcığımın yani yeterli olduğunu düşünüyorum. Çok geniş de değil tabii.
Yeterli başka bir şey.
Eski eski kelimeleri çok bilmiyorum. Onlar beni birazcık geriyor sadece.
Harf alırız orada. Harf alırız. Son yarışmanın sizin için çok ciddi bir avantajı var Tutku Hanım. Onu bir şey yapmamız lazım. 34 harf var kullanabileceğiniz. Rahat rahat harf alabilirsiniz. Rahat rahat harf alıp bilerek son soruya kadar gelmek sizin için yeterli olacak.
Evet.
Birinci olmak için.
Evet.
Ama tabii strese girip siz de yaşanan kazalardan bir tanesini yaşayabilirsiniz. Ona da bir şey diyemeyiz. Yani ben elimden geleni yapacağım yardım etmek için.
Bir de bir soru sorabilir miyim? İkinci en iyi de alıyoruz ya.
Bana buyurun. Evet.
İkinci en iyinin sınırı kaç puandı?
Şu an öyle bir sınır yok.
Hı, tamam. İkinci en iyi olmak için de hani.
Aynen. Ha, yani şöyle, ikinci en iyi zaten aslında günlük yarışmadaki ikinci en iyi olarak değil, haftada o 4 yarışmada ikinci en iyiye bakıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla şu an bilmiyorum açıkçası. Var mı aklınızda? Editör de diyor ki şu an 6500 almaya çalışsın. Gerisi önemli değil.
<laughs> Peki, tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Aynen. Yani ama 6400'ün altında değildir diye ben size garanti verebilirim açıkçası.
Tamam.
Yalnız mı geldiniz?
Arkadaşımla geldim.
Arkadaşınız, kim sizin arkadaşınız? Aa, hoş geldiniz. Merhaba. Bayağı Balıkesir'den beraber geldiniz.
Yok, o burada.
O burada, siz Balıkesir'den geldiniz, o sizinle geldi.
Evet, bana eşlik etti. Evet. Evet.
Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, anneme, kardeşime, babama buradan selamlarımı iletiyorum. Bir de bu tarz yarışmalara beni çok teşvik eden anneanneme de buradan çok öpüyorum, sevgilerimi gönderiyorum.
Ay, biz de çok selam söylüyoruz efendim. Anneanne başta olmak üzere ailenin bütün üyelerine. Tutku Hanım, başlayalım mı?
<laughs> Olur.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Balerin eteği.
Tütü.
Tütü doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sıfat. Gelsin bakalım. Kahramanlık, savaş ya da destan gibi konuların anlatıldığı şiir türü.
Harf alayım.
Tabii. P.
Epik.
Epik doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Dalgaların kıyıları aşındırmasıyla oluşmuş dik kayalık.
Harf alayım.
Aldık. Z. A, hayır.
Kayas, ales. Harf alayım.
Ne dediniz de?
Ales.
Eksik kaldı o.
Alis, Ale, Ales, Kales.
Hayır. Hayır.
Hales, Dales.
Hayır. Hayır. Durdurun isterseniz.
Pales, Yales.
Hayır. Hayır.
Harf alayım.
Harf verin.
Risk almak istemiyorum.
F.
Fales.
Falez doğru cevap.
Sesini biliyorum, tanıdık ama evet, teşekkür ederim.
Efendim devam ediyoruz. Beş harflerle Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Mermerde, bazı taşlarda ve tahta kesitlerinde renk ayrılığı gösteren dalgalı çizgi.
Harf alayım.
Aldık. D.
Dalga.
Mermerde olur asıl. Ona bizde de olur.
Dalga, deniz.
Hayır hayır, hiç o dalga değil. Çizgiler olur ya mermerde, işte mesela dümdüz beyaz, şöyle kahverengi çizgi olur.
Evet. Desen.
Değil. İnsanda da olur. Böyle baktığınız zaman alamazsınız.
Harf alabilir miyim?
Böyle görürsünüz. Böyle bir bakınca mesela kolunuza bakınca çok spor yaptıysa damar doğru cevap.
Damar. Çok korktum.
Ben de korktum biliyor musunuz Tutku?
Evet. Tamam.
Gerçekten hep beraber korktuk. Şu an yukarıda da titreme var.
Tamam.
İnanılmaz. Gerçekten. Efendim altı harflerdeyiz. Mastarla bitmiş bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bakamadık. Gözler için kısarak kapamak, sıkarak kapalı duruma getirmek anlamına gelen bir söz.
Yummak.
Yumak doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli tek kelime bakalım. Eğik olarak birbiriyle kesişen pozisyonda olan şeyleri ifade etmek için kullanılan bir sıfat.
Eğik olarak.
Evet.
Kesişik değil. Harf alayım.
Alın buyurun. Elinizle yapın bir.
Harf alayım.
Eğik, eğik derken. Şimdi bu dik, bu eğik. Ne oldu?
Çakışık.
Hayır canım. Bak böyle yapıyorsunuz.
Çarpı. Çapraz.
Çapraz doğru cevap.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tutku Hanım zaten yapıyordunuz.
<laughs>
Benlik bir şey yok. Efendim devam ediyoruz. 7 harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük geliyor bakalım. Tehlikeyi korkusuzca karşılayan, hiçbir şeyden korkusu olmayan insanlar için kullanılan mecaz anlamlı bir tabir.
Gözü pek. Gözü pek, korkusuz, cesur.
Değil.
Harf alayım.
Tamam. Ü.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K.
Harf alayım.
Verdik efendim bir tane. Y.
Yürekli.
Yürekli doğru cevap. 2800 puandayız Tutku Hanım. Yarışmanın tam ortası burası. 2 dakika 12 saniye süremiz var. Sürede de gayet yolunda gibi işler. Efendim devam edelim diyorum. Ne dersiniz?
Evet lütfen.
Olur. Efendim Farsça kökenli 7 harfli bir cevap isteyeceğiz. Bakalım hangi soruyla isteyeceğiz? Kızıl topraktan geliyor. Eğilmiş, yerinden oynamış bir nesnenin düşmemesi için konulan destek.
Harf alayım. Trabzan gibi bir şey değil.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Harf alayım.
Aldık.
Neden oynamış? Payazda, peyazda, peyamda.
Değil. Hayır.
Harf alayım.
Harf aldık. Heh.
Payanda.
Payanda doğru cevap.
İlk kez duydum.
İlk kez duydunuz. Altın bilezik.
Evet.
Aynen. 8 harflilerdeyiz efendim. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Eskilerin can kurtaran dediği geçiş üstünlüğü olan araç.
Ambulans.
Ambulans doğru cevap. Yine 8 harfli yapım eki almış Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Göze hitap eden şeyler için izlenmeye değer nitelikte ya da güzellikte olan anlamına gelen bir tabir.
Harf alayım.
Y,
Harf alayım.
I,
Harf alayım.
R.
Seyirlik.
Seyirlik doğru cevap. Efendim 9 harflere geçtik bile. Tek kelime mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Edebi eserleri sinema, tiyatro, radyo ve televizyonda izlenebilecek uygun duruma getirmek.
Uyarlamak.
Uyarlamak doğru cevap. 9 harflerdeyiz. 2 kelime istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bardaklardaki sıvıların taşmaması için bırakılan boşluk.
Dudak payı.
Dudak payı doğru cevap. 10 harflere geçtik. Tek kelime Fransızca kökenli istediğimiz cevap. Bakalım soruya.
Hava tahmincisi.
Sunucu, harf alayım.
Değil. Harf aldık.
Harf alayım.
G.
Bişilolog, harf alayım.
O.
Hava şeyini unuttum.
Aldık bir tane. Sakin olun.
Antrolog, harf alayım.
Değil. Aldık.
Harf alayım. Baştan verirse.
Aldık. Süreniz var. Sakin olun.
Harf alayım.
Aldık.
Harfim var değil mi?
Var. Harf de var.
Meteorolog.
Ne?
Meteorolog. Meteoroloji, meteorolog.
Evet.
Meteorolog.
Ne?
Meteorolog.
Bir harfi söylemiyorsun.
Meteorolog, meteorolog.
Ne?
Meteorolog.
Ha.
Meteorolog.
Meteorolog doğru cevap. Meteorolog, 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 meteorolog diye ulaştık son anda.
Kusura bakmayın. Özür dilerim.
Aa, ne özür dilemesi, rica ederim. Ben editör uyuz gününde tam harfi ister diye yaptırdım.
Evet.
Yoksa 10 harfli bir cevaba ihtiyacımız var. 36 saniye içinde 10 harfi
Alırım ben.
tek tek alabilirsiniz.
Tamam.
İsterseniz.
Tamam.
İnşallah ihtiyacınız olmaz.
Zor mu?
Ne?
Soru.
Bilmem. <laughs> Tutku Hanım. Tam yemin ediyorum. Tam şey ya, küçük kız kardeş. Bir şey yok ya, azıcık para istedim. <laughs> İnanılmaz. İki kelime istediğimiz cevap. Gastronomiden geliyor. Nasıl aranız gastronomiyle?
Yemeği severim ama tabii çok böyle terimsel olarak hakim değilim. Yemek yapmayı
Terim falan değil, bayağı yiyecek bir şey soracağım.
Bakalım.
Bakalım. Yapabiliyor musunuz yemek?
Yapabiliyorum. Zaten tek yaşıyorum.
Evet, dolayısıyla mecbur yapmanız gerekiyor.
Mecbur. İş başa düşünce öğrendim.
Ne yapıyorsunuz? Mesela tencere yemekleri yapıyorsunuz.
Tabii tavuk sote, bezelye, yani internette ne ararsam yapıyorum işte.
İnternette ne arıyorsunuz peki Tutku Hanım?
Tarif işte. Neyin tarifini yazsam yapıyorum.
<laughs> Hepsini yapıyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlarınızla yapıyor musunuz?
Evet, evet.
En çok hangisini seviyorlar sizin yaptığınız?
Yağlama. Çok seviyorlar.
Yağlama mı yapıyorsunuz Tutku Hanım?
Evet, yağlama yapıyorum. Ben yemeği çok seviyorum.
Zıkkımın dibi artık ya.
<laughs> Vallahi yapıyorum.
Yağlama da yapılmaz ya. Aman be. Gerçekten mi? Hay Allah. Tarife bakıp yaptığına bak, yağlama. Ben en fazla pilav milav bakmıştım yani muhtemelen bu şeydeyken. Yok yok, abartıyorum. Yönetmenimiz hayret etti de pilava bakmış olmamı. Efendim iki kelime istediğimiz cevap gastronomiden geliyor. Buyursunlar, soruyu görelim. Kıymalı iç harcı olan, rulo şeklinde sarılıp yağda kızartılan, dışı galeta unuyla kaplı bir hamur işi.
Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım. Ne böreği? Harf alayım.
Ne bileyim ben Tutku Hanım, siz söyleyeceksiniz.
Harf alayım. Harfim var değil mi? Harf alayım, harf alayım. Harf alayım. Yapay zeka da. <laughs> Avcı böreği mi?
Avcı böreği doğru cevap.
<laughs> Gün birincisi olmasam rezil oluyordum.
Gerçekten çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kıl payı birinci oldunuz.
Değil mi?
Kıl payı birinci oldunuz. Gerçekten 6600 puanla beraber hafta finaline gideceğiz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Belki de Raziye Hanım da en iyi ikinci olarak gelecek. Onu bilemiyoruz. Başka ne? Aa, kitap armağanımız var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Boş gitmeyeceğiz yani. Diğer yarışmacılarımıza da var. Alkışlayalım lütfen bütün yarışmacılarımızı.